İçime kederden bir duvar ördün. Kapattın gönlümü gülen dünyaya. Tatmamıştım ömrümde hasret gibi bir acı. Tatmamıştım ömrümde hasret gibi bir acı. Sen beni bu dünyada ettin dilek acı. Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar. Elveda ey gençliğim, elveda geleceğim. Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar. Elveda ey gençliğim, elveda geleceğim.
Ben ziyaret edilen bir mübarek değilim. Seni seven bir kalbim var, ben yaşayan biriyim. Tatmamıştım ömrümde hasret gibi bir acı. Tatmamıştım ömrümde hasret gibi bir acı. Sen beni bu dünyada ettin dilek acı. Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim, elveda geleceğim. Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim, elveda geleceğim. Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim, elveda.